Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle aljinat malzemesiyle üç boyutlu el kalıp çalışması nasıl yapılır bunun detaylarını öğreneceğiz. Uygulama aşamalarına ve malzemelerimi tanımaya geçmeden hemen önce sizlere bir örnek çalışma göstermek istiyorum. Bu çalışma benim annemin el kalıp çalışması. Sizler de ailenizden birilerinin, sevdiğiniz arkadaşlarınızın veya kendinizin el kalıp çalışmasını bu formda veya benzer formlarda çıkartarak onlara objeleştirebilir, aynı zamanda kendilerine hediye edebilirsiniz. Şimdi hazırsanız malzememin detaylarını sizlere göstermek istiyorum.
Uygulamasını yapacağımız malzemelerin başında aljinat geliyor. Aljinat aynı zamanda dişçilerin ağız kalıbı almak için kullandıkları bir malzemedir. Dolayısıyla hassas ciltli olan kişiler de rahatlıkla kullanabilir. Markayı önemsemeden dört yüz elli gramlık paketlerde satılan aljinat malzemesini internetten rahatlıkla bulabilirsiniz. İkinci ana malzememiz ise döküm için kullanacağımız alçı. bir kilogram alçı döküm için yeterli olacak. Nalbur'dan hızlı donan alçı veya kartonpiyer alçısı olarak rahatlıkla bulabilirsiniz. Bununla birlikte her iki malzemeyi karıştırmak için beş litrelik iki ayrı pet şişeye ihtiyacımız olacak. Birinde alçıyı, birinde aljinatı karıştıracağız. Aljinat çok hızlı donan bir malzeme olduğu için mikserle karıştırmak zorundayız. Ve son olarak elimizi kalıptan rahatlıkla çıkarabilmemiz için krem, bebe yağı ya da vazelin gerekli malzemeler arasında. Uygulama aşamalarını okuldaki öğrencilerle birlikte yaptığımız çalışma üzerinden sizlere anlatacağım. İlk olarak beş litrelik pet şişelerimizin ağız bölgesini kesiyoruz. Aljinat için kullanacağımız pet şişemizin içine iki litre su koyuyoruz. Ve önlüklerimizi giydikten hemen sonra ilk adım uygulamayı yapacağımız elimizi bileğimize kadar yağlamak. Kalıbını alacağımız elin duruşunu önceden kova içinde prova etmenizde fayda var. Aşamalara geçmeden hemen önce kendime bir asistan seçiyorum ve aşamaları birlikte yapıyoruz.
Uygulama esnasında kullandığım aljinat markasını ilk defa denedim. Daha önce kullandığım aljinatlarda malzeme mordan pembeye, sonra da beyaza dönüyor. Olması gereken de bu. Böylece süre hesabını rahatlıkla yapabiliyorsunuz. Ancak ben burada uygulama esnasında kafadan bir hesap yaptım. Sizler aljinatı suya döktükten sonra mikserle bir dakika boyunca karıştıracaksınız ve bir dakikanın sonunda malzemenizin renginin mordan pembeye açılmaya başladığını göreceksiniz. Rengi pembeye döndüğü anda eli kalıbını alacağınız pozisyona getirin ve yaklaşık üç beş dakika boyunca hiç kımıldatmadan malzemenin beyaza dönmesini bekleyerek donma sürecine eşlik edin. Donma süreci birazcık sıkıcı, evet. Ancak bizler de bu sürede uygulama aşamalarını tekrar ederek hafızamızı güçlendiriyoruz. Evet, yaklaşık beş dakika bekledikten sonra diğer elimizle malzemenin sertleştiğini kontrol ediyoruz ve kalıbımızın bozulmaması için çok yumuşak hareketlerle elimizi yukarı doğru çıkarıyoruz. Eğer iki kişilik bir uygulama yapıyorsak önce birinin elini çıkarması, daha sonra diğerinin elini çıkarmasını tavsiye ediyorum. Henüz dökümünü yapmadan önce hep birlikte boş kalıbı inceliyoruz, üzerine konuşuyoruz ve ardından alçı için gerekli su miktarını ayarlamak için hazırlıklara geçiyoruz. bir kilogram alçı için yedi yüz mililitre su gerekli. Bu ölçümü beş yüz mililitrelik pet şişelerle kolaylıkla yapabilirsiniz. Alçı tozumuzu herhangi bir pütürcük olmaması adına elekten geçirerek suyla karıştırmamız gerekiyor. Ancak okulda elek olmadığı için bu işlemi ben elimle yaptım. Alçı, aljinat gibi hemen donmadığından dolayı elinizle de karıştırabilirsiniz. Ancak makine ile uygulamayı öğrencilere yaptırmak adına onlara gözetimimde izin verdim. Sizlerin de bir büyüğünüz olmadan mikseri kullanmanızı tavsiye etmiyorum. Hatta kusursuz bir kalıp için pütürcük ve kabarcıkların olmaması adına bu aşamayı yavaşça elle yapabilirsiniz. Yaklaşık olarak iki dakika elle karıştırdıktan sonra sıvı halde olan alçımızı, yani ayran kıvamında olacak, el kalıbımızın içine yavaşça döküyoruz. Bu aşamada kovamızı hafifçe titreterek alçının her tarafa iyice yayılmasını sağlıyoruz. Kalıbımızı tamamen doldurduktan sonra objemize kaide yapmak amacıyla alçımızı taşırarak devam ediyoruz. Bu aşamada tabii ki kovanın dışına taşmayacağız.
Uygulamanın ilk aşaması bu şekilde. Şimdi ise kalıbımızı sağlam bir kenara koyup on iki saat boyunca alçının donmasını bekleyeceğiz. Evet, on iki saatin sonunda kameralarımızı tekrardan selamlayarak aljinat kalıbımızı bir maket bıçağı yardımıyla pet şişemizden ayırıyoruz. Pet şişemizi dikkatlice keserek aljinat kalıbımızı masanın üzerine yerleştiriyoruz. Aljinat çok yumuşak bir malzeme olduğundan dolayı parmaklarımla kolaylıkla parçalayabileceğim şekilde yavaşça kalıbımı soyuyorum ve modelimi içinden çıkarıyorum. Öğrenciler bu aşamadan inanılmaz keyif aldılar. Son olarak modelimin üzerinde kalan küçük aljinat parçalarını bir kürdan yardımıyla öğrencilere temizletiyorum. Sizler de aynı şekilde küçük parçaları temizleyerek modelinizi kurumaya bırakabilirsiniz. Evet, sonunda çalışmamız ortaya çıktı. Sizler de modelinizin tamamen kurumasını birkaç gün daha bekledikten sonra akrilik boyayla çalışmanızı istediğiniz gibi renklendirip sergileyebilirsiniz. Uygulamayı henüz yapmamış olanlar ise video aşamalarını takip edip kolaylıkla yapabilirler. Hepinize kolay gelsin.